Herkese merhabalar, İlave T V'ye hoş geldiniz. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin Mersin mitingindeyiz. Vatandaşlar Cumhuriyet Halk Partisi'nden ne istiyor diye soracağız. Videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. İlave T V Mersin'de İlave T V sizleri seviyor.
Yani biz öğretmeniz. E, atanabilmek istiyoruz. Hani e, o önün açılması gerekiyor. Şu an konuşamam, çok heyecanlandım.
Eğitim sisteminden şikayetçi miyiz? Nasıl?
Şikayetçiyiz. Mesela ben öğretmenim. Geçen gün iş görüşmesine gittim. Ee, bana dedi gelip burada ücretsiz olarak çalışacaksın bir yıl boyunca. Daha sonra bir anlaşma sağlayıp işe ancak öyle para alabilirsin dedi. Ben dedim böyle saçmalık olabilir mi? Tepkimi koydum. Tartıştım adamla, çıktım gittim. Mesela şu an öğretmenim. Gidiyorum inşaatta çalışıyorum. K P S S'de hazırlanıyorum. Atanamadım. Atama puanları çok yüksek.
Atanma bekliyorsunuz.
Evet.
Siz ne bekliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi?
Ben de öğretmenim, işsizim. Aynı şekilde atama bekliyorum.
Çok sağ olun.
Teşekkürler. Sağ olun.
Ne istiyor biliyor musun abi? Sana söyleyeyim. İşsizliği bitirmek istiyor. Gençlerin istiyor abi, gençler istiyor. Z kuşak istiyor abi. Söyleyeyim. Biz istiyoruz. C H P inşallah Allah'ın izniyle iktidar olacağız. İşsizliği bitireceğiz. Emekliye hakkını vereceğiz. Çiftçiye hakkını vereceğiz inşallah. Allah'ın izniyle vereceğiz abi bunları. Ben buradan Erdoğan'a da söylemek istiyorum. Gençlerden korksun. Ben Z kuşağıyım. Gençlerden korksun abi.
Eyvallah. Çok sağ olun.
Sağ olasın abi.
İşsizlik sorunlarını çözmek, bu yolsuzlukları bitirmek, ondan sonra kadın haklarını savunmak, ondan sonra bu memlekete huzur ve getirmesini istiyoruz. Güvenle sokakta dolaşmamızı istiyoruz. Herkesin işi olsun, bütün çocuklarımız işsiz, iş sorunlarını çözülsün. Biz bunları istiyoruz.
Vatandaş erken seçim istiyor mu?
Evet, mutlaka istiyoruz. Hemen yarın istiyoruz.
Hemen olsun.
Hemen olsun.
Sandık hemen gelsin mi?
Çocuklarımızın geleceğini istiyoruz. Çocuklarımızın geleceğini istiyoruz. Bu kadar.
Acilen seçim olması lazım. Sen de kendine dikkat et. Ben seni sen de kendine dikkat et. Ben seni hep izliyorum. Bir gün bir yerde başına da bir iş getirebilirsin. Sürekli izliyorum ben seni. Ante Antep'te de benim yine konuştum seninle.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Güven istiyoruz, güven. Özgüven istiyoruz. Biz buyuz demek istiyoruz. Biz kadınız demek istiyoruz. Biz işçiyiz, emekçiyiz demek istiyoruz. Hakkımızı almak istiyoruz. Her yönde her şey istiyoruz. İnşallah üstesinden gelirler. İnşallah umudumuzu bekliyoruz yani. Bugün onun için buradayız. Gereken yapılmasını istiyor artık artık. Ne yapalım yani? Umutsuz değiliz. Hayatın her yönüyle Her yönüyle aydınlık şehre bakmak istiyoruz. Umutluyuz yani. Çocuklarımız için umutluyuz. Gelecek olan torunlarımız için umutluyuz.
Torunlarımız için, çocuklarımız için. Çocuklarımız için, torunlarımız için. Çocuklarımızın geleceği için istiyoruz biz. Bu kadardı.
Efendim vatandaş Cumhuriyet Halk Partisi'nden ne istiyor?
Beni iyi dinleyin. Artık hükümet midir nedir ki o adam, her neyse adını bile söylemek istemiyorum. Benim çocuğum kaç senedir atamadı. Su olmuyor, evde e, ders çalışıyor. İkinci üniversiteyi bitirdi. Kaç daha niye bitirsin bu çocuk ya, atansın ya? Yeter artık yani. Yani gerçekten e, birileri buna dur desin. Kim dur diyecekse? Tayyip midir nedir? Adını bile söylemek istemiyoruz artık. Çocuklarımız hep depresyona girdi. Herkes psikiyatristlik ilaç kullanıyor. Niye? Niye kullanıyor? Sorun bakalım niye kullanıyor? Artık milletin canına tak dedi. Herkes psikiyatristin önünde sıra bekliyor. Normal hastanelerde gitmiyoruz. Psikiyatriste gidiyoruz. Çünkü adam herkes de aklımızın dengesini şaşırdı. Bir yağ, beş kilo yağ iki yüz lira. On kaç lira. Buna kim dur diyecek ya? Bu millet hala alkış yapıyor. Yazıklar olsun bu millete de. Ne sakin ya. Bıktım ben, çocuğum kaç senedir atanamıyor.
Teyze, Tarım kredi kooperatiflerini kurmuş.
Tamam. Dur bir dakika dur. Tarım Kredi Kooperatifi. Devlet benim tarlamı sattırdı. Etekinize içim kan alıyor kardeşim. İçim kan alıyor, kan kan. Kan ta ta değil mi sana? Bunlar yayınlanma. E, tarlam satıldı, tezgahım satıldı. Hepsi satıldı. Daha ben ne? Bir canım kaldı ya. Canımı da alsın o adam.
Çiftçinin, köylünün bütün e, tarlaları, arazisi hepsi e, şeyde e, borç.
İcralık hacizli mi?
Evet, icralık hacizli. Bak kadına bak, kadın ağlıyor. Hepsine biz bunlar şahidiz yani.
Vatandaş Cumhuriyet Halk Partisi'nden ne istiyor efendim? Ne bekliyor?
Vatandaş e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde öğrencilere, e, üniversite bitirmiş öğrencilere haklarını istiyor. Ondan sonra çiftçinin bütün haklarının verilmesini istiyor. İşsizlere iş istiyor. Vergilerde indirim istiyor. Buna benzer çok e,
Vahap Seçer'in yapmasını, yaptığını yapmasını istiyoruz. Vahap Seçer, bak engelliyim ben, yüzde doksan sekiz engelliyim, felçliyim. Bana araç tahsis ediyor.
Yattığım odayı temizlik tahsis ediyor, tıraşımı yapıyor, banyomu yaptırıyor. Sağ olsun Vahap Seçer gibi başkanlar onun çalıştığı gibi bunların da çalışmasını istiyoruz. Engellilere önem versinler.
Eyvallah, çok sağ olun.
Sen de sağ ol.
Kardeş bak, devlet millete kredi verdi, tamam mı? Niye verdi biliyor musun? Tarlaları ellerinden alalım, peşkeş çekelim bazılarına diye. Ee, bizim tarlalarımız kalmadı, tezekler. Biz ne, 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 ne içeceğiz? Ne yiyip ne içeceğiz biz? Hepsi gitti. Bir canımız kaldı. Siz söyle, verdi ona, onu da alsın.
Peki tarla Tokat'ta gitti mi?
Nasıl alacaksa onu da alsın.
Efendim, Cumhuriyet Halk Partisi'nden vatandaş ne istiyor?
Bu, bak vatandaş Cumhuriyet Halk Partisi'ne ne istiyor? Kılıçdaroğlu söylediği her şeyi yapacak, yapabileceği kapasitesi de var. Nasıl? Bak bu hükümet ekonomiyi bozdu. Ülkeyi talan etti. Bu hükümete soralım. Türkiye'de nereleri sattı, kimlere sattı, bunları bir açıklasın. Anlatabildim mi? Türkiye'nin... Şimdi bu Tayyip Erdoğan bu ekonomiyi dolduramaz. Niye? Adama demişler bir düğme yanlış bağladın mı diğerlerin hepsi de yanlış gider. Şimdi toplanan vergiler nereye gidiyor biliyor musun? Halburun altı delik. Çalıyorlar, dolmaz. İstediğin kadar su getir, dolmaz. Halburu Kılıçdaroğlu kapatacak, su dolacak. Ana, bu da halka eşit dağıtılacak. İşte refah o zaman, ekonomi o zaman düzelecek. Dış politikada sıfır. El, el, elde var sıfır. İşte Suriyeliler on milyon oldu Türkiye'de, on milyon oldu. on milyona bakacak kapasitesi var mı Türkiye'nin? Sen evinde on misafir ağırlayabilir mi? Ağırlayamazsın. Türkiye'de ağırlayamaz. Misafirlik bitti. on yıl misafirlik mi olur? Bunların git. Yani ekonomi toparlanmaya gitmiyor bunlar. Bozmaya gidiyorlar. Anlatabildim mi? Bu ekonomiyi Kılıçdaroğlu, Cumhuriyet Halk Partisi halburun deliklerini doldurarak, doldurarak suyu dolduracak, havuzu dolduracak Kılıçdaroğlu halka da eşit dağıtacak. Yani anlatacak çok şey var, konuşacak çok şey var. Burada yetmez yani.
Çok sağ olun.
Bak kardeş, çocuklar, milletin çocukları atanamadı diye ikinci üniversiteyi bitiriyor. Ondan sonra ipe gönderiyor kendisini. İpe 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 kendilerini boğuyorlar. Yazık değil mi bu milletin çocuğuna? O çocuk da kolay büyümüyor. Yani ben tarlada tezekte çalışarak büyüttüm çocuklarımı. Tamam mı? Kolay büyümüyor. Ama kolayca kendilerini harcıyorlar. Atanamadıkları için gurur yapıyorlar. Lütfen, lütfen nasıl duyuracaksanız duyurun.
Efendim, vatandaş Cumhuriyet Halk Partisi'nden ne istiyor?
Vatandaş önce güven duygusu istiyor.
Ee, Türkiye'de Türk gibi Atatürk'ün çizgisinden, e, yolundan ayrılmayacak, demokratik e, yollarla idare edilecek bir ülkemizi istiyoruz. Ülkemizin eski özgürlüğüne kavuşmasını istiyoruz. Şu an her şey televizyonda dahi bir kanal üzerinden idare ediliyor. Bankalar öyle. Az önce Ziraat Bankası dedi. Bütün bankalar Tayyip Erdoğan'a hizmet ediyor. Yani bir kişinin idaresiyle hiçbir şey olmaz.
Vatandaş seçim istiyor mu?
İstemez mi? Baksan bu kadar insanın tek istediği seçim. Demokratik usullerle yapılacak gerçek bir seçim. Hilenin hurdanın olmadığı, oyun çalınmadığı gerçek bir seçim istiyoruz. İnşallah.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Vallahi çocuklarımızın, bizim geleceğimizin tek umudu Cumhuriyet Halk Partisi bence. Yani
Ne bekliyorsunuz? Ne istiyorsunuz iktidara geldiğinde?
Yani şu anda iktidarda olanlar ülkeyi bitirdi. Yeniden canlanmasını istiyoruz ülkenin, yeniden. Yani umudumuz olsun istiyoruz gençlerimizin, çocuklarımızın. Hiçbir şekilde umudumuz kalmadı yani bu ülkeden.
Vatandaş seçim istiyor mu?
Yani olsa gitse bir an önce <laughs> istiyoruz. Kurtuluş için istiyoruz.
Bu memlekete.
Önce adalet.
Adalet istiyor.
Evet.
Eşitlik.
Evet.
Başka efendim ne istiyorsunuz?
Bağımsız.
Bağımsızlık.
Bir ülke istiyor.
Vatandaş seçim istiyor mu?
İstiyor.
Hemen olsun.
Hemen olsun.
Çok teşekkür ederim. Efendim Cumhuriyet Halk Partisi'nden ne istiyoruz, ne bekliyoruz?
Huzur bekliyorum. Çağdaş yaşam bekliyorum. Mutlu olmak istiyorum. İşsizliğin kalmamasını istiyorum. Seçim istiyoruz. Yani hemen seçim istiyoruz.
Seçim istiyor musunuz?
Hemen. Erken de hemen olsun istiyoruz. Bu insanların sıkıntılarını görüyoruz. Ben bir emekli insanım. Yani emekliye verdiğim paranın bir emekli yeter mi? İnsanların insan yaşamalarını istiyorum. Düşüncemiz bu. Gücümüz olduğu müddetçe de çalışacağız. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Vatandaş Cumhuriyet Halk Partisi'nden ne istiyor, ne bekliyor?
Seçim istiyoruz. Derhal seçim istiyoruz.
Hemen.
Hemen seçim istiyoruz. Hak, hukuk, adalet istiyoruz.
Çok sağ olun efendim. Siz ne istiyorsunuz?
Sadece buradaki gördüğünüz insanlar değil, emin olun tüm Türkiye artık seçim istiyor. Çünkü artık ülke yönetilemiyor. Yani bir an önce devlet kadrolarının ülkeyi sağ salim düzlüğe çıkaracak insanlara ve yöneticilere teslim edilmesini istiyor ve tüm Türkiye bunu istiyor. Hemen seçim diyoruz. Ben teşekkür ederim.
Valla vatandaş Cumhuriyet Halk Partisi'nde doğruluk istiyor.
Türkiye hepimizin Türkiye'si, devlet hepimizin devleti. Hepimiz bu devlete sahip çıkacağız. Bu devleti yükselteceğiz. Dünya standartları içerisinde bir konuma getireceğiz. Allah'ın izniyle biz bunu başaracağız.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Artık başkanımızın dediği gibi devleti bir avuç tefeciye teslim etmeyeceğiz. Ekonomiyi düzelteceğiz. Artık çiftçimiz, esnafımız, sanayicimiz yüzü gülecek. Gülmesi lazım. Yoksa bu gemi, gemi hepimizin gemisi, batarsak hepimiz batarız.
Eyvallah.
Biz bunu kurtaralım. Tefecilere teslim etmeyelim. Ekonomimiz düzeltelim. Devlet büyük bir devlet. Biz bu devlete sahip çıkacağız. Çıkmamız lazım.
Çok sağ olun efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Vatandaş şu anki durum zaten çok kötü. Hiçbir alım gücümüz yok. Dolar dün akşam on altı lirayı gördü. Her geçen gün daha da fakirleşiyoruz. Alım gücümüz daha da düşüyor. Biz bize yardım edilmesini bekliyoruz. Ben bir çiftçiyim. Domates ekiyorum. Geçen sene on bin lira gübre parası veriyorsam şu an otuz bin lira oldu. Fidesi bir buçuk iki lirayken üç lira dört lira oldu. Biz bunu ne yapacağız? Bize bir çare versinler. Biz bunu bekliyoruz.
Ektiğinizin biçtiğinizin karşılığını alamıyor musunuz?
Alamıyoruz abi. Şu an domatesin kilosu iki üç liraysa zaten masrafı dört beş lira. Bu işin içinden nasıl çıkacağız? Gübre fiyatları tavan etti. Yani ortalıkta bir stokçuluk var. yedi liraya dolar yedi buçuk lirayken gübre fiyatı bir liraydı diyelim. Mesela veriyorum. Şu an on altı lira oldu. iki katına oldu. Gübre yedi sekiz katına çıktı. Bu nasıl bir iş? Anlamadık biz. Bize buna bir çare bulmasını istiyoruz. İnşallah Kemal Başkanımız bu işe çözüm bulacak. Bugün burada bir şeyleri değiştirmek için geldik biz. Yani şu kalabalıkta görüyorsunuz. Dört alarak da burada bir şeyi değiştireceğiz Allah'ın izniyle. Biz bunu bekliyoruz yani.
Çok sağ olun.
Rica ederim abi.
Vatandaşlar Cumhuriyet Halk Partisi'nden ne istiyor, ne bekliyor?
Umut bekliyor. Milletin iktidara gelmesini bekliyor. Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkenin umudu, geleceği, her şeyidir. Bu iktidardan kurtuluş yolu Cumhuriyet Halk Partisi ile Millet İttifakı'ndan geçer. Sayın Kılıçdaroğlu ve Sayın Meral Akşener bunu başaracağına canı yürekten inanıyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilk önce iktidara gelmesini istiyoruz. İşçinin, köylünün, memurun, emeklinin bir an önce huzura kavuşmasını istiyoruz. Beklentimiz budur. Çiftçi perişan, biz çiftçiyiz. Aynı zamanda emekliyim. Ancak ürettiğimi para ettiremiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi terörü de bitirecek. Cumhuriyet Halk Partisi iktidara geldiğinde arkadaşlar bu ülkede gerçekten bir bayram yaşanacak. Yobazlık ortadan kalkacak. Sınırlarımızda ne kadar komşumuz varsa hepsiyle dost olacağız. Hepsiyle iyi geçineceğiz. Ticaretimiz artacak. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'nden, Kemal Kılıçdaroğlu'ndan bunları istiyoruz.
Kavgayı bir tarafa bırakalım. Atatürk'ün kurmuş olduğu cumhuriyete sahip çıkalım arkadaşlar. Şu anda gözlerim doluyor. Şu tarih okuyorum. Atatürk o kadar zor yollardan geçmiş ki biz bu zamanda bu iktidarı yıkamıyorsak suçu kendimizde arayalım arkadaşlar. Çünkü yobazlık, çirkeflik, her şey var. Şu şey engellemek için, mitingi engelleme için bizleri göndermek istemediler buraya. Ben Hatay Erzin'den geliyorum. Bunu başardım. Çok şükür Cumhuriyet Halk Partisi iktidara geldiğinde inşallah çiftçinin de yüzü gülecek, emeklinin de yüzü gülecek, memurun da yüzü gülecek.
Barınma sorunu yaşayan, maddi yetersizlikler yüzünden hayallerinden kopan, okul okurken dahi umutsuzluğa kapılan gençlere umut olmak için milletin sesi Kemal Kılıçdaroğlu birazdan aramızda olacak.
Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'ndan Allah razı olsun. Ben emekliyim. Bana iki bayramda ikramiye kazandırdı arkadaşlar.
Gençlere özgürlük ve güzel bir gelecek vaat eden milletin sesi Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu iki gündür Mersin'imizin misafiri.
Yalan mı? O ikramiyeleri, bayramda aldığım ikramiyeleri ben Kemal Kılıçdaroğlu'ndan Allah razı olsun diyerek kurbanımı alıyorum. Ramazan bayramını yapıyorum.
Dün Ankara'dan hareket ettikten hemen sonra ayağının tozuyla şehidimizin ailesine taziyede bulundu.
Kadrosuz işçilere Cumhuriyet Halk Partisi Kemal Kılıçdaroğlu bize kadro verdi. Daha ne bekleyelim Kemal Kılıçdaroğlu'ndan arkadaşlar? Gübre düşsün, faizler düşsün, dolar, mark, euro düşsün.
Cumhuriyet Halk Partisi eğitimde ve istihdamda fırsat eşitliği olacak diyor.
Ama en başta da bize huzur lazım.
Gençlerimize ailenizle birlikte dostlar,
Teşekkür ederim.
Efendim, vatandaşlar Cumhuriyet Halk Partisi'nden ne bekliyor, ne istiyor?
merhaba kardeşler, halkın haklı kavgasının ve umudunun türkülerini yüreklerinde taşıyanlar, merhaba!
Cumhuriyet Halk Partisi'nden Mersinliler diye konuşayım ben. Vatandaş olarak da Türkiye diye konuşayım. Cumhuriyet Halk Partisi'nden vatandaş emeğin, işçinin, işçilerin gelirimini, gelir dağılımını sağlamasını bekliyor.
Sizleri tanıyoruz. Üç kuruşa köle gibi çalışırken sorgusuz sualsiz işten atılmaya karşı direnişlerden, çocuklarımızın elindeki ekmeği çalanlara karşı açtığınız grev çadırlarından, çalışırken sakatlanan, tersanelerde yitirdiğimiz arkadaşlarımızdan tanıyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi'nden e, emeklinin, işçilerin emeklilere vermiş olduğu Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugün Cumhur, e, Cumhurbaşkanı Sayın Tayyip Erdoğan e, emeklilere bayram bayram e, avansı olarak para veriyor mesela.
Her şeyi yaratan işçi ellere merhaba.
Onu Cumhuriyet Halk Partisi verdirdi. Cumhuriyet Halk Partisi muhalefet olmazsa bu Türkiye Cumhuriyeti asla bu kadar yerinde duramaz.
Sizleri tanıyoruz. Sizlere reva görülen kapı kulluğunu reddederek emeğinizin, alın terinizin karşılığını ararken yasaklara, baskılara rağmen sendikalarınızı kurma mücadelenizden, eylemlerinizden, direnişlerinizden tanıyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi muhalefetlik yapıyor. Hele Kılıçdaroğlu gerçekten demokrasi, demokrasiyi çok iyi sağlayan bir kişidir. Türkiye Cumhuriyeti'nde eğer muhalefet olmazsa, yani Cumhuriyet Halk Partisi muhalefeti olmazsa buna inanın, Türkiye zaten şu an iyi bir durumda değil.
Merhaba kamu emekçileri. Sizleri tanıyoruz.
Satılmıştır, Katar'a satılmıştır, Arap ülkelerine satılmıştır.
Pamukta, tütünde, fındıkta, toprağa kan ter akıtan
Ama tank pale fabrikalarımız satılmıştır.
Bunu bizim muhalefet genel başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bastırıyor.
Sefalete mahkum edilip toprağa küstürülen çiftçiler,
Yani yapmayın, itmeyin dediği halde ama nitekim yapılıyor.
silik, üretimden kopuk, düşünmeyen birer haline getirilmeye çalışılan ama her şeye rağmen kendilerine dayatılan reddedip kavganın en önüne atılan öğrenciler,
Bugün şu seçim, şu miting alanına gelmemizin sebebi Kılıçdaroğlu için geliyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi için geliyoruz. Bunu Sayın Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı, ben bir vatandaşım, Cumhuriyet alanda bu mitingi yaptırmadı.
işsiz, geleceksiz, kültürsüz bırakılan, yoksulluğun pençesine atılan gençler, her şeye rağmen direncini ve umudunu yitirmeyen yüreklere merhaba.
Vali diyor, vali değil kardeşim. Bunu Sayın Tayyip Erdoğan yaptırmadı bu mitingi. Çünkü kendi geldiğinde mitinginde ben vardım, gördüm. Yoktu bu kadar insan. Allah'ın izniyle, Cenab-ı Allah'ın izniyle Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olacaktır.
Anamur hoş geldin.
Olacaktır, olacak.
Hoş geldin Akdeniz.
Bu millet, bu millet uyanması lazım.
Aydıncık hoş geldin.
Ayağa kalkması lazım. Uyumayın arkadaşlar.
Bozyazı hoş geldin.
Bu millet uyumayın. Gerçekten bakın bizim ormanlarımız yandı.
Çamlıyayla hoş geldin. Erdemli hoş geldin.
Şu an ormanları da satışa çıkardı.
Hoş geldin Gülnar.
Yani böyle bir şey olamaz.
Hoş geldin Mezitli.
Olmaz. Toprak, millet, vatan.
Mut hoş geldin.
Eğer bu toprak, millet, vatan olmazsa bizim gidecek yerimiz yok.
Silifke hoş geldin. Tarsus hoş geldin. Hoş geldin Toroslar.
Suriye'ye döneceğiz. Yok yok, inanın buna.
Hoş geldin Yenişehir.
Türkiye bunu da Allah'ın izniyle Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Kemal Kılıçdaroğlu bu düzeni elbet düzeltecek.
Hoş geldin Mersin.
Bu düzene, bu çalma çırpma düzenine elbet dur diyecek tek lider Kemal Kılıçdaroğlu.
Birazdan milletin sesi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bu alanda olacak.
Bir şey değil.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde halk ne istiyor?
Oo. Halk her yerde, sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nde değil, Türkiye'nin her yerinde, her partide halk hak istiyor, adalet istiyor, hukuk istiyor.
Sevgili Mersinliler, öncelikle bu organizasyonda görev alan Mersin Emniyet Müdürlüğü'ne görevli çalışan
Bunlara bağlı olarak da ekmek istiyor.
Çok kalabalık bir yoğunluk var Mersin'de.
polis arkadaşlarımıza buradan çok çok teşekkür ediyoruz.
Yani ben e, geçen sene de, daha doğrusu geçen seçimde de gelmiştim.
Öncelikle polis arkadaşlarımız bizlere haklarını helal etsinler.
E, Kemal Kılıçdaroğlu için de miting ölçümlemesi yapmıştım.
Onlar bugün bizim için bu meydanda gerekli önlemleri aldılar, çalışmayı yapıyorlar, sağ olsunlar.
Şu anda daha miting başlamadan yaklaşık bir saat önce e, iki bin on sekizdeki seçimin yaklaşık beş katına çıktı.
Yine emniyet görevlisi arkadaşlarımızdan gelen bilgiye göre
O, oradaki mitingin beş katına kadar çıktı.
yaklaşık dört yüz beş yüz metre uzakta bulunan arama noktasında yığılma var deniliyor.
E, muhtemelen burası dolacak. E, parti meclis üyeleri emniyette görüştü.
Şimdi genelde mitinglerde şöyle olur.
E, burası dolduğunda Millet Bahçesi'nin bir kısmını da açacaklar.
Mitingin kalabalığı
Öyle gözüküyor.
Açılacak o taraf.
azdır.
Öyle gözüküyor.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Hepimiz erkek arkadaşlarım bilirler, askerlik yapmışlar diye.
Çok sağ olun.
Temelinde Mustafa Kemal'in eskiden devrimciliği yatıyor.
Eğer sosyal mesafe kurallarına da dikkat ederek sizlerden rica edeceğim.
Şu anda Türkiye e, halk devrimini istiyor yani.
Yaklaşık beş yüz altı yüz metre öbür taraftaki arama noktası gerçekten çok yığılmış.
Anlatabiliyor muyum? Gelecekte benim yazılarımı da çok takip edeceksiniz.
Eğer bir arada o tarafa gidebiliyorsak orayı rahatlatmış oluruz.
Bu devrim nasıl gerçekleştirecek? Onu göreceksiniz yani.
Çok teşekkür ediyorum.
İstanbul rüzgarlarını hayata geçireceğim. O site benim.
Hareketlenmelerini de görüyorum, fark ediyorum.
İlginize çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Umarım emniyet görevlisi arkadaşlarımızın gereği yerine gelmiştir.
Ben teşekkür ediyorum. Ama yayını yapacak, bütün programı, devrimi gerçekleştirecek ortamı, televizyonu bulamıyorum.
Birazdan sevgili Mersinliler, Sayın Genel Başkanımız, milletin sesi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok saygıdeğer Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu aramızda olacak.
Kimse çıkarmıyor. Üç kişi, beş kişi oluyorlar, toplanıyor. Ondan sonra kimseye sıra vermiyorlar. Yorum onların, söz onların, bilgi onların. Ama altmış yıldan fazla zamanda ben ne diyorsam Ecevit onu yapıyordu. Anlatabiliyor muyum? Yani bana danışmadan bütün herkes gelip ben de milletvekili yap diyebiliyordu. Ben ben kooperatiflik sektöründen gelmeyim.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Dolayısıyla benim bildiğim, şu ana kadar dinlediğim hiçbir ziraat mühendisi, hiçbir ekonomist tam kökenli bir çözüm olarak ortaya koyamadı.
Bu arada biraz önce bir tweet attım bu meydanda.
Onun için benim programım ortaya şeye e, dökülmesi için halkı aydınlatmam lazım, konuşmam lazım yani.
Mitingin en şanslıları tek kişiydi. Şimdi üç kişi olmuşlar. Ağacın tepesindeler. Tebrik ediyorum sizi. Ama ağaca zarar vermeyin lütfen.
Teşekkür ediyorum.
Dikkat
Ben teşekkür ederim.
Şimdi
edin.
Sağ olun.
işte bakıyoruz, e, Muharrem Erkek falan diyor ki Ankara'ya gel, orada anlatırsın diyor falan.
Bu ülkede en çok yeşile zarar veriliyor. Ağaca dikkat edin lütfen.
İnşallah.
Bakalım yani.
Efendim, vatandaş Cumhuriyet Halk Partisi'nden ne istiyor, ne bekliyor?
Akdeniz'in incisi Mersin'de bugün bir aradayız.
Emeklilerin halini düzelteceğini istiyor. Ee, ve bu açlık, sıkıntı, ekonomi sıkıntısını e, bir an önce düzelmesini istiyor.
Kadına karşı, şiddete karşı
Genel başkanımıza hoş geldin diyoruz Mersin'imize. Çok mutluyuz. Çok güzel bir kalabalık. İnşallah bu artık bu güzel günler göreceğiz.
tüm kadınlarımızın yanındayız.
Bu çiçek bahçesinin açıldığını göreceğiz.
Biliyorsunuz
Sağ olun.
Çok sağ olun.
bu yıl kadına şiddetin rengi turuncu.
Biz sağ olun, siz sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.